<laughs> Tipik Powerpuff Girls. Gittiğiniz her yeri harabeye çeviriyorsunuz. Tıpkı bana yaptığınız gibi.
Sen neden söz ediyorsun Siliko?
Oh, bundan yıllar önce bana ne yaptığınızı hatırlamıyor musunuz? Çocukluğumda ailemi çok fazla göremezdim. Çok fazla arkadaşım da yoktu. Yalnızdım ama doğuştan yetenekliydim. Ben de yeteneğimi kendi dostlarımı yaratmak için kullandım.
Seni seviyorum Siliko. Seni seviyorum Siliko.
Bir gün dostlarıma bellek kartı almak için kumanda odasından ayrıldım.
Seni seviyorum Siliko. Seni seviyorum Siliko.
Ve o gece facia yaşandı. Geri döndüğümde dünyam yıkılmıştı. Ne yaptığınızın farkında bile değildiniz. Hayır! O gece evimin bahçesinde kaybettiklerim dostlarımdı. Böylece kendi kendime Powerpuff Girls'ü ortadan kaldırmaya yemin ettim.
Oyuncaklarını kırdık diye bizi yok mu edeceksin?
Dostum, durumun vahim.
Ah, evet, durumum vahim. Bunun sebebi sizsiniz. Bir gün sizin de durumunuz vahim olacak ve nasıl olduğunu anlayamayacaksınız. <laughs>
O da mı hologrammış? Oh, klasik süper kötü klişeleri.
Aslında onun için üzüldüm. Amacımız evine zarar vermek değildi ki.
Evet, daha dikkatli olmamız gerekirdi. Geçmişteki hatalarımız için bir şey yapamayız. Ama şu anda yaptıklarımız için özür dileyebiliriz. Ne dersin Buttercup? Yanlışları düzeltelim mi?
Ah, saçma süper kahraman klişeleri.
<laughs> Kediler şapka takmaz. <laughs>
Mojo!
Ne var? Mojo o duvarı daha yeni tamir etti. Mojo'yu boş yere pataklayacağınız zaman neden kapıyı kullanmıyorsunuz?
Seni pataklamaya gelmedik. Seni patakladığımız için özür dilemeye geldik. Yavru kedileri pişirdiğini zannettik.
Ne? Mojo kedi filan pişirmiyordu. Mojo kedilere yemek pişiriyordu.
Ah, içim rahatladı.
Devamını bekleyin.
Onları Mojo'nun kudretli kedi ordusuna katılmaları için güçlendirmeye çalışıyordu.
Miyav, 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 miyav.
<laughs> Kudretli kedi ordusu! Hücum! Hayır, durun! Oyun oynamaya gitmeyin. Saldırın, saldırın! Hay aksi. Lütfen nazik olun.